Değerli hayvanseverler, önümüzde Arefe günü dahil olmak üzere Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar bu sıcak günlerde 4 günlük bayram tatili var ve bakım evlerinin çoğu kapatmak veya nöbetçi bırakmak konusunda yine çalışmalar olduğu bize ulaştı. Doğa Koruma Milli Parklar İl Genel Müdürlüğü'ne başvurduk. Sayın Genel Müdürümüz İsmail Üzmez'in talimatıyla bütün Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüklerinin bulundukları yerde bakım evlerini bayram süresince denetlemeleri için genelge yayınlandı. Minnettarız. Ayrıca bayramın Türkiye çapında bayramın ikinci günü saat 14'te herkes bulunduğu yerdeki bakım evlerini ziyarete gitsin. Bakım evine giriş konusunda eğer bir sıkıntı sorun olursa öncelikle Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü'ne, daha sonra kaymakamlıklara, valiliklere hem telefonda hem yazıyla hem de sosyal medya sayfalarından başvurunuz. Bu sıcaklarda bir 24 saat dahi hayvanların susuzluktan ölmesi için yeterlidir. Biliyorsunuz barınakların çoğunda doğru düzgün gölgelik de yok. Lütfen belediye bakım evlerindeki hayvanlarımızı ölüme, açlığa, susuzluğa, kızgın güneşlere terk etmeyelim. Onları bayramın ikinci günü saat 2'de 14'te ziyaret edelim. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.